İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız. Bir saniye. Evet.
Maçtan önce bir hayalimiz vardı tabii ki. Zor olduğunu biliyorduk ama en azından Türkiye Kupası'nda bazen sürprizler olabiliyordu. Biz de Galatasaray'ın gücünü biliyorduk. Ama dediğim gibi bir hayalimizi gerçekleştirmek için sahaya çıktık. Maçın 1-0'dan sonraki bölümünde tabii aslında fırsat geldi. Beraberliği yakalayabilirdik ama şunu söylemek istiyorum. Biz de birlikte oynuyoruz TFF Ligi'nde. Orada da VAR var. Yani biz iki maçta puan kaybettik. Bu pozisyonlardan daha penaltıydı pozisyonlar. Asla Galatasaray'ın galibiyetine söz etmek istemiyorum. Çünkü yine Galatasaray turu geçerdi. Ama VAR'daki standardın oluşmasını istiyorum. Çünkü çok hassas bir nokta. Puanlar kaybediliyor. 3-0'a geldikten sonra pes etmeyip aslında sahada bir reaksiyon vermeye devam ettik. Teslim olmadık. Oyunu çirkinleştirmedik. 3-1 yakaladıktan sonra ikinci ara yaptığımız değişiklik, rakibe zaman zaman yaptığımız ön alan baskısı, 3-2'yi VAR'dan iptal olan bir pozisyonumuz var. Sürekli maça ortak olmaya çalıştık. Tabii 3-2'den sonra bunu devam ettirdik. Yaptığımız değişiklikler aslında oyunu kazanma veyahut da beraberliğe getirip uzatmayla ilgiliydi ama olmadı. Oyuncularımı tebrik ettim. Gerçekten iyi bir mücadele ortaya koydular. Hem de sisteme bağlı kalarak organizasyonlarda, özellikle geçişlerdeki oyunumuz bugün iyiydi. Şimdi bu maç geride kaldı. Galatasaray'a kupada başarılar dilerim. Bizim için önemli olan tabii ki Süper Lig hedefinin sezon sonunda ulaşmak Bandırma olarak. Bandırmaspor'u bu maçta iyi temsil ettiğimizi düşünüyorum. Hafta sonu oynayacağımız maça odaklanmamız gerekiyor. Zorlu bir süreç tabii ki. Ama bu oyunlar, bazen oyunları kaybedebilirsin ama sahadaki performansın seneye geleceğe doğru hazırlar. Oyuncuyu motive eder, özgüvenini arttırır. Biz de yeni bir sistem üzerinden, plan üzerinden çalışmalara devam ediyoruz. Bu başarımızı da ligde de devam ettirmek istiyoruz tabii ki. Oyunsal anlamda sonuç destekli tabii ki. Buyurun.
Teşekkürler. Mert Barhan, 343 Dijital. Hocam Samsunspor'dan siz ayrıldıktan sonra takım çıkışa geçti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler söylersiniz?
Yani evet, biz 5. hafta oynadığımız maçtan sonra ayrılmıştık.
Zorlu bir fikstürdü. Yeni bir takımdık. Transferler geç kalmıştı. Yani istediğimiz zaman da kamp döneminde bizimle birlikte değildi. Tabii ki süreç kısa, 4 deplasman, Fenerbahçe Galatasaray maçları, deplasman Antalya Kayseri maçları. Aslında oyunun birçok bölümünde skor bulma şansımız vardı. Atamadık kaybettiğimiz için tabii ayrıldık. Zaten taraftarıyla camiasında güçlü bir takım Samsunspor. Ondan sonraki süreçte ritim tutturmaya başladılar ve başarılı olmaya başladı. Şu anda iyi sonuçlar alıyorlar. Biz tabii ki dediğim sezon başındaki transferlerin biraz geç olması, takımın lige ilk çıktığı senede yeni bir kurgu oluşmasından dolayı istediğimiz sonuçları alamadık. Böyle ayrılmıştık tabii ki. Futbolda olan şeyler bunlar.
Başka soru var mı?
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.